Vapur gürültüsüz ayrılır limandan. Cümle hatıralar beraberimdedir. Feriköy'de bir tramvay durağı. Bir kış günü pastacı da unutulmaz. Bir sandal gezintisi ki sarı yerde. Fotoğrafları hala iç cebimdedir. Ömrümüz böyle olmamalıydı Ela Gözlüm. Bir vakitsiz meyve dilemeliydik Tanrı'dan. Uzun hasretlerin arifesinde Ellerim böğrümde kalmamalıydı Şimdi akşam olur Sular buruşur Bir yastığa baş koyarım güvertede Hangi dilden olursa bir şarkı isterim İçimde kırık dökük besteler dolaşır Kalbim avucumdadır artık Bir sahilden sesler gelir Kaybolur Uzun uzun nefes alır sular, Uzun uzun ağlamak isterim, Gözlerimde bir yağmurlu gün başlar, Vakit ikindidir eğip sırtlarında, Bulutlar vardır pembeden, beyazdan, Mevsim sonbahardır, sessiz ve taze, Nemli otlar, çekirgeler, solgun yüzün, Bir gülüş, bir mahsun bukle saçlarında, bir eski çiçeği andırırsın yazdan. Ve bir şarkı başlar kahvelerin birinde bizi ömrümüzden alır götürür. Bir şarkı Faslı Hicaz'dan. Vapurlar gelir geçer Aliş'ten. Sonra yağmur hafifler, Ela gözlüm. Sonra yağmur hafifler. Sonra hisarlar, yollar, ikimiz. Sonra Hasret bir şey değil ela gözlüm. Ömrümüz böyle olmamalıydı. Hep aşkta durmalıydı çağımız. Sevdayı mısra mısra değil. Ömrümle yaşamalıydı. Sonra, sonra gene böyle olmalıydı. Tadına varmadan çiçeklerin şehirde bir sen, bir de ben yalınız. Yeşil yaprak alaca gölge düşen yıldız bir gün en büyük karşısında gerçeklerin maceramız yarıda kalmalıydı.